Gençler merhaba. Bugün sizinle üniversiteye doğru TYT denemesini çözeceğiz. 14 Haziran tarihinde yapılmış. İlk sorumuzla başlayalım. Bir kalıtım sorusu. Aşağıdaki soy ağacında bireylerin kısmi renk körlüğü fenotipleri ile bazı bireylerin kan grubu fenotipleri gösterilmiştir. Şimdi burada X ailesini verdiğinde arkadaşlar anne hasta, baba ise sağlam, erkek çocuk hasta, kız çocuk ise sağlam. Burada Y ailesini vermiş, burada da Z ailesini vermiş. Bununla ilgili yorumlamalar istiyor bizden ve hangisini söylenemeyeceğini soruyor. A öncülüne baktığımızda X ailesindeki anneden B bireyine. Şimdi B bireyi arkadaşlar 0 kan gruplu olduğu için annesinden kesinlikle 0. RH negatif olduğu için annesinden kesinlikle küçük R. Ve kendisi sağlam olduğu için arkadaşlar ama annesi de hasta olduğu için annesinden kesinlikle küçük R almak zorundadır. O yüzden A öncülümüz doğrudur. Z ailesine baktığımızda anne kan grubu bakımından A0 büyük R küçük R diyor ama annenin zaten küçük r küçük r olduğunu soruda bize vermiş. O yüzden B şıkkı hatalı. C seçeneğine baktığımızda Y ailesindeki babanın genotipinde kısmi renk körlüğü geni ve A geni bulunur diyor. Babaya baktığımızda arkadaşlar hasta olduğu için X küçük R Y'dir. Yani renk körlüğü geni vardır ve A geni bulunur diyor. Kadın 0 olduğu için çocuk da A kan grubu olduğu için bu A'yı ancak babasından almış olması gerekir. O yüzden bu da doğrudur. C ve D bireyleri kısmi renk körlüğü bakımından aynı genotipe sahiptir diyor. C ve D'nin her ikisi de erkek ve sağlam oldukları için ikisi de büyük R Y genotipine sahiptir. Bu da doğru. Edirne'ye baktığımızda B ve E bireylerinin kısmi renk körlüğü ve kan grubu genotipleri kesinlikle aynıdır diyor. B arkadaşlar 0 küçük R, E bireyi de 0 küçük R, yani kan grupları aynıdır. Genotipleri de renk körlüğü açısından anneleri hasta olduğu için taşıyıcıdırlar. O yüzden genotipleri de aynıdır. Cevabımız Bursa. Aşağıdaki madde değişimlerinden hangisi hayvan hücrelerinde gerçekleşmez diye sormuş bize. Kolesterol arkadaşlar hayvan hücrelerinde hücre zarı geçirgenliğini artırır, yani sentezlenebilir. Glikoz oksijenli solunum tepkimelerinde kullanılarak miktarını azaltabiliriz. Glikoproteinleri Golgi organelinde salgılayarak hücre zarına seçici geçirgen özellik kazandırabiliriz. Glikojeni de hücrelerimizde parçalayıp gerekli durumlarda kana glikoz şeklinde verip kan şekerini ayarlayabiliriz. Ancak hayvan hücrelerinde nişastanın sindirimi gerçekleşmez. Ancak sindirim kanalında gerçekleşebilir. Soruda bize hücresinde dediği için nişastanın hidrolizi hücrede gerçekleşmez. Cevabımız Denizli. 17. soruya baktığımızda arkadaşlar yorumlarından hangilerinin doğruluğu kesin değildir diye sormuş bize. Öncüllerimize bakacağız. F5 familyasındaki genetik çeşitlilik diğerlerine göre daha azdır demiş. Halbuki buradaki en çeşitliliği az olan grup F1'dir. O yüzden bu kesin değildir. F4 familyası diğerlerine göre daha çok sayıda birey bulundurur diyor. Şimdi burada bize cins ve tür sayısını vermiş ama bu türe ait kaç tane birey var vermemiş. O yüzden de Buradaki birey sayısından zaten hiçbir grup için bahsedemeyiz. F1 familyasındaki homolog organ sayısı F3 familyasından azdır diyor. F1 familyasında daha az cins olduğu için bunlar birbirlerine daha yakınlardır. O yüzden homolog organ sayısının daha fazla olması gerekiyor. Homolog organ sayısı dediğimiz şey kökenleri aynı, görevleri farklı olan organlardır. Aynı ya da farklı olan organlardır. Dördüncü öncüle baktığımızda F2 familyasının cins ve tür sayısı F5 familyasından fazladır diyor. F2 familyasında cins sayısı fazla ancak tür sayısı daha azdır. O yüzden bu da doğruluğu kesin değildir. Cevabımız Edirne. Sucul bir ekosistemde bazı elementlerin miktarına bağlı fitoplankton yoğunluğu değişimini araştırdığı bir çalışmadan elde edilen sonuçlar kullanılarak aşağıdaki grafik elde edilmiştir. Grafiği inceliyoruz. Buna göre yorumlarından hangileri yapılabilir demiş. Şimdi grafiğe baktığımızda arkadaşlar ortama amonyum eklenmesi fitoplankton sayısının artışa neden olur. Dikkat edin, normal ortamdayken fitoplankton sayısı maviler kadar ama amonyum eklendiğinde fitoplankton sayısında her zaman maviye göre artış gerçekleşmiş. O yüzden birinci öncülümüz doğru. Fitoplanktonlar sadece amonyumu bulundukları ortamdan alırlar diyor. Hayır, fosfat olan yerlerde de birey sayısı artmıştır. Fitoplanktonlar fosfat bulunmayan ortamlarda da gelişim gösterebilirler diyor. Fitoplanktonlara bakarsak arkadaşlar fosfat olmayan ortamı bize göstermemiş. O yüzden de bununla ilgili yorum yapamıyoruz. O yüzden cevabımız Adana. 19. soruya baktığımızda arkadaşlar yukarıdaki deney düzenini hazırlayan bir öğrenci glikozun bağırsak zarından geçip geçemediğini anlayabilmek için uygulamalarından hangilerini yapmalıdır diye sormuş. Şimdi bize bir cam huni ve bir cam kap vermiş. Cam kabın içerisinde saf su var. Cam huninin içerisinde ise nişasta karışımı var. Şimdi benim bu kabın içerisinden cam kaba glikoz geçip geçmediğini anlayabilmek için öncelikle nişastayı glikoza parçalamalıyım. Daha sonra bu glikozun kaba geçip geçmediğini anlayabilmek için cam kaba glikoz ayıracı ilave etmeliyim. Öncüllere bakarsak cam kaba glikoz ayıracı ekleme, evet, yapmam gereken işlerden bir tanesi. Cam huniye huninin içerisine nişastayı monomerlerine kadar sindiren enzim koymalıyım. Yalnız 3. öncülde nişastayı monomerlerine hidroliz eden enzimleri kabın içerisine koymuş. Eğer enzimi kabın içerisine koyarsak huninin içerisine geçemediği için sindirim tepkimesi gerçekleşmez. Yani glikoz oluşmaz. O yüzden cevabımız Ceyhan. Biyoloji öğretmeni 2n eşittir 6 kromozomlu bir hücrenin mitoz ve mayoz bölünmelerine ait çeşitli görselleri öğrencileriyle paylaşarak öğrencilerinden yorum yapmalarını istiyor. Biyoloji öğretmeni Kerem'den de aşağıdaki görselle ilgili yorum yapmasını istiyor. Şimdi öğretmenin verdiği hücre 2n eşittir 6 kromozomlu. Yalnız bizim baktığımız hücrede kaç tane kromozom var? 3. Demek ki burada kromozom sayısı yarıya düşmüş. Bu n eşittir 3 kromozomlu. O zaman bu görsel mayoz bölünmeye ait ve kromozomlar yarıya yan yana dizildikleri için metafaz 2 evresine aittir. Bu evredeyken homolog kromozomlar bir arada bulunmaz çünkü henüz mayoz 1'de anafaz 1'de ayrılmışlardır.
İplikleri kromozomları kinetokor bölgelerinden tutmuştur. Doğru. Bu evreden sonra anafaz 2 yani kardeş kromatit ayrılması gerçekleşir. Bu da doğru. Cevabımız 1, 3, 4 yani Edirne.